Hoş geldiniz. Bugün teknik analiz ile ilgili konuşmaya çalışacağım. Şimdi teknik analiz boş iş mi? Bence değil ama çok önemli bir şey mi? Zaman kazandırır, daha kısa sürede para kazandırır, daha dipten aldırır veya satmayı düşünüyorsan da daha tepeden sattırır. Ama hani bir firmayı incelemeden, işte piyasa değerine, defter değerine bakmadan, yıllık ettiği kara bakmadan sadece çızıklarla da bu iş olmaz. Yani hani temel analiz para kazandırır, teknik analiz zaman kazandırır veya kazanacağım parayı biraz arttırabilir ama temel analizi olmadan teknik analiz bence para kazandırmaz, vakit harcatır. Mesela işte çok kar etmeyen bir firma hissesine bakalım. Karsan mesela. Şimdi 20 yıllık grafiğine bir bakalım. Tamam, hani rally'de bu yıl biraz gitmiş ama hani bundan öncesine baktığımızda 2007 yılındaki zirvesini 20 yıl, 15 yıl sonra geçmiş. Yani şimdi habire çizik bakmak, çizik bakmak. Şimdi bu hissede çiziğe baksan ne olacak yani? Karsan'da teknik analiz yapsan ne olacak? Hisse gitmedikten sonra çizikler nasıl para kazandıracak? Firma çok kar edemedikten sonra teknik analiz para kazandırmaz. Veyahut da bir başka hisseye bakalım. Mesela Hürriyet gazetesine bakalım. Bunda haftalık grafiğine bakalım. Bunda lot az hisselerden birisi ve 2007 yılındaki zirveyi hala geçememiş. Dolayısıyla hani firma çok kar etmiyorsa, çok büyümüyorsa, firma zarar ediyorsa boşu boşuna teknik analiz bakmaya bence gerek yok. Ha tabii ki zarar eden firmaların hissesinden de para kazanılabilir ama daha zor. Bir de kar eden firmanın hissesinin tabii çok şişik değilse para kazandıracağı kesin. Şimdi teknik analize göre hisseyi alırsın. Diyelim ki çok kar eden bir hisseyi alırsın. Mesela hangi hisse diyelim ki Ford diyelim. Ford Otosan çok kar eden bir hisse. Şimdi bakıyoruz haftalık grafiğine. İstikrarlı bir şekilde yukarı doğru giden. Ya tabii eskiden kar marjı bu kadar yüksek değil. Son birkaç yıldır kar patlaması yaptı. O yüzden birkaç yıldır bayağı uçtu. Veya Ereğli'ye bakalım mesela. Bakın yukarı doğru giden bir hisse. Şimdi mesela Ereğli'nin çiziklerine göre hisse alırsın. Terste kalırsan beklersin, zararın çıkar. Veya işte teknik analiz diyelim stop ettirdi. Sen de stop olamadın diyelim ki. Beklersin, zararın çıkar. Ama zarar eden bir firmanın hissesinde bir de hisse de şişikse, hem hisse şişikse hem firma zarar ediyorsa, ya tam teknik analiz stop ettirdiyse stop olursan çok para kaybetmezsin ama stop da olamadıysan o zaman zararın bir daha hiçbir zaman çıkmayabilir. Zararın çıksa da dolar bazında çıkmayabilir. Böyle riskler mevcut. Bu yüzden benim tavsiyem kar eden, çok büyüyen, çok kar eden, Öz kaynaklarını çok arttıran, yatırım yapan firmaların hissesini teknik analize de uyup almak bence daha mantıklı. Mesela bir hisse göstereyim. Petkim mesela. Tabii çok yeni yatırımlar yaptı. Firma epey büyüyor. Bence daha da büyüyecek. Bu hisse 8-10 liraya bence gidecek. Mesela şimdi Petkim nereden düşmüş? 7 liradan düşmeye başlamış. Şimdi bu hisse 7 liradan düşmeye başladı diyelim ki 6.20'ye düştü. Mesela burada boşu boşuna alma bu hisseyi. Çünkü bu hisse burada alınmaz. Bu düzeltme başladıysa mesela hemen Fibonacci düzeltmesi çektik bu dipten şu tepeye ve Fibo dedi ki bize bu hisse 5.22'den dönecek dedi. O zaman sen bu hisseye gidip 6,5 liradan almana gerek yok. İşte 7 liradan 6 liraya düştü. Hadi alayım. Hayır, bunu yapma. Fibo ne diyor sana? 5.22'den al diyor. 5.22'de alırsın. Diyelim biraz daha düştü. 4.65'e düştü. Biraz daha alırsın. Bu şekilde strateji. Fibonacci geri çekilmesi tutuyor genelde. Buna dikkat etmek lazım. Bir de şeyler, daha önceki döndüğü fiyatlar. Mesela bakalım Garanti Bankası'nın his tahtasına son bir yıllık grafiğine baktığımızda mesela bakın şöyle bir 6.75, 6.77 buraların destek olduğunu görmekteyiz. Yani Garan 6.75'e düşerse oradan alan para kazanacaktır. Çünkü zaten temel analiz olarak da zaten ucuz bir hisse. Piyasa değeri bölü defter değeri 0 bilmem kaçtı. Birden ucuz yani. Zaten ucuz bir hisse. Ve zaten 6.70'lere düşünce de PDD'de 0.5 falan oluyordu. Daha mı ucuz? Yani dolayısıyla Garan 6.70'lere düşünce ucuz bir hisse oluyor. Tabi buradan da ucuz da şimdi buradan düzeltme yiyebilir ama 6.70 Garan için diptir. 6.70'lerden daha aşağı düşmez. Düşerse de kalıcı olmaz. Hemen toparlayacaktır. Dünyanın sonu gelmediği sürece. Dolayısıyla bakın şu dipten dönmüş, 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 çarpmış, dönmüş, çarpmış, dönmüş. Şu an artık 10 TL'ye doğru gidiyor. Direnci de 10.80, direnci de 10.85. Yani Garan 10.85'i geçmekte zorlanacaktır. Bir sonraki direnç yeri de 12 TL. Buradan Garan almak mantıklı mı? Ya şimdi 6 lirayken almadıysan niye 9 lirayken alıyorsun diye insanın aklına geliyor. Bu hisse de şimdi 6,5 liraya da düşünce millet panik oluyor. Eyvah işte dünyanın sonu geldi. Bu hisse daha da düşecek, hep düşecek. Hisse yükselirken sanki sonsuza kadar yükselecek gibi düşünüyor insanlar. Hisse düşünce de sonsuza kadar düşecekmiş gibi düşünüyor insanlar ama aslında tam tersi 6,5 liraya düşünce tüm kötü haberler fiyatlanmış oluyor zaten. Tamam, Merkez Bankası değişmiş olabilir ama hisse de düştü. İşte Merkez Bankası değişti, hisse düştü.
Alım fırsatı, sonra iyi haberler gelecek. Piyasa yukarı gidince de satış fırsatı. Yani kötü haberden hemen sonra hisse almayın. Bir hisseler düşsün, çakılsın ama kötü haberden sonra hisseler çakılınca da hisseyi alın. Yükselince coşku halindeyken de satın. Bu şekilde strateji. Garan satış yeri 10.85'ten biraz satış, 12.5 TL'den biraz satış düşünülebilir. Dolayısıyla durumlar bu şekilde. Teknik analiz boş iş değil ama temel analize göre boş iş. Teknik analiz bakmayan insan borsadan para kazanabilir ama biraz daha bekleyebilir, tam dipten alamayabilir, tam tepeden satamayabilir. Dolayısıyla hem temel analiz hem teknik analiz daha mantıklı. Çünkü teknik analiz tutuyor yani. Delinin biri kuyuya taş atmış. Herkes buna bakıyor. Tüm yatırım fonları buna bakıyor. Özellikle BIST 30'da teknik daha çok tutuyor. Büyük hisselerde teknik daha çok tutuyor. Çünkü tahtacı genelde olmadığı için. Şimdi diyelim koskoca bir tahta %30'u bir fonda, %30'u bir şeyde, %30'u bir şeyde. Tahtacı olmadığı için bu şey tutuyor yani. Teknik analiz tutuyor ama öbür küçük tahtalarda çok tuzaklar yapıyorlar. İşte ayı tuzağı, boğa tuzağı bunlar çok oluyor ama BIST 30'da, BIST 50'de teknik analiz daha çok tutuyor. Teknik analiz boş iş değil. Birkaç tane de örnek gösterdim. Garan'ın tahtasından bir örnek verdim. Petkim'in tahtasından bir örnek verdim. Teknik analiz bir hisseyi dipte aldırır. Ha tabii o dipten döneceği kesin değil. Dipte diye alırsın. İşte biraz daha düşerse biraz daha alırsın ama işte %5 düştü alayım, %10 düştü alayım. Bu mantık doğru değil. O Fibonacci'deki o seviyeler önemli asıl. Teknik analizde bunu yaptırır. Teknik analiz hisseleri diplerden aldırır. Çünkü dibin dibi yok borsa. Dip neresi bilemezsin. Bir dip var, daha da dip var, daha da daha da dip var, daha da daha da daha da dip var. O yüzden bir dipten alırsın. Daha da dibin dibine gelirse bir daha alırsın. Bu şekilde o Fibo'daki düzeltme seviyeleri dipleri gösteriyor. Bunlar tutar ve daha önceki döndüğü fiyat seviyesi de bir dibi gösterir. Oralardan hissede temel analiz olarak ucuzsa, firma büyüyorsa, kar ediyorsa, yatırım yapıyorsa, sektörü güzelse, geleceğin sektörüyse, firma düzgün yönetiliyorsa, patronu firmayı düzgün yönetiyorsa, firma çok kar ediyorsa, öz sermaye karlılığı enflasyondan yüksekse, firmanın hissesi ucuz kaldıysa ve teknik analiz olarak da uygun yere geldiyse, tepeden %30 düştüyse, zirveden %30 düşüp satış yediyse, %30, %50 de olabilir artık yakalayabilirseniz. Hisse para kazandırmak için hem kısa vadede hem de orta ve uzun vadede para kazandırmak için uygun yere gelmiş demektir. İzlediğiniz için sağ olun.